XRP 10 dolar, 100 dolar, 200 dolar ya da 589 dolar olur mu? Değil mi? Senelerdir bunu bize söylüyorlar ve herkesin her yıl kurmuş olduğu bir hedefi var. XRP'nin uçup gitmesi. Peki bu söylentiler ne kadar gerçekçi? Bu videomuzda bunları konuşacağız. Evet arkadaşlar, Kriptoizm YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tabi bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi gelelim XRP'ye ve piyasanın bu sondaki yükselişlerine. Hepiniz dün gördüğünüz XRP son 7 yılın ATH'ını kırdı ve şu anda yaklaşık %11'lik bir yükselişte beraber ATH'ına ulaşmaya çalışıyor. Şu anda 3.41 cent civarlarında XRP dolaşıyor. Peki XRP acaba 10 dolar olur mu? Kısa, orta ve uzun vadede bu coin hakkındaki düşüncelerimiz neler? Bunu bu videoda konuşur olacağız. XRP aslında hepinizin bildiği üzere bankacılık sistemini kolaylaştırmak, dünya çapında ödeme sistemlerini daha da kolaylaştırmak için oluşturulan bir proje. Hatta bazı rivayetlere göre bu projenin temelleri Bitcoin'den 4-5 yıl önce atılmış durumda. Her neyse, bu videoyu aslında çekmemin temel amacı burada belli bir FOMO'ya kapılmayıp piyasanın yükselişlerine inanmayıp aslında kendi paramızı burada korumak. Niye diyecek olursanız hemen gelin grafikler üzerinden gösterelim sizlere. Arkadaşlar bakın, biraz önce de bahsettiğim gibi son 7 yılın ATH'ını dün gece kırdık ve şu anda ATH'a ilerliyoruz. Bakın zamanında bizi ne kadar süründürdüğünü buradan görebilirsiniz. İşte XRP'nin davaları SEC tarafından çok fazla kavgalılardı ve bir türlü XRP ile SEC anlaşmaya varamıyorlardı. Burada da gördüğünüz üzere 2022'nin Haziran ayından itibaren 2024'ün Kasım'ına kadar, yani Trump seçime gelene kadar bizi süründürdüler. Baksanıza 50 sentlerde, 35-40 sentlerde nasıl bizi süründürdüğünü burada görebiliyorsunuz. Daha sonra işte Trump'ın gelmesiyle beraber tabii ki o mükemmel yükseliş 50 sentlerden 2.8 dolarlara kadar çıktık. Bu yükselişi aynı şekilde devam ettiriyoruz. Tabii ki aslında bu yükselişin temel sebeplerinden bir tanesi ETF'ler, kurumsallar ve işte Trump'ın alttan alttan şiilemesiyle beraber piyasanın yürümesi. Yani Bitcoin'in yürümesi. Tabii şu anda hepimize aslında ters köşe yaptılar. Hepimiz bu olayı nasıl biliyoruz? İşte Mayıs ayı gelir, Sell in May haberiyle beraber piyasa çakılır. Haziran'da böyle yatay dengelenir. Temmuz'da Ağustos'a gelene kadar da full üstümüze malı boşaltırlar. Ne zamana kadar? İşte Kasım'a kadar insanlar, traderlar artık kış geldiği için tekrardan işine başlamasıyla beraber. Peki XRP 10 dolar olur mu sorusuna gelecek olursak arkadaşlar şu anda 200 milyar dolar market cap'li bir coin'in 3x yapması buradan zor olsa da imkansız değil. Çünkü bana soracak olursanız buradan 10 dolar ulaşması 600 milyar dolar market cap'e sahip olması demek. İşte arz açılımları da bunu araya katarsak hani arada biraz fark olur. Ama şu anda Ethereum'a baktığımız zaman bakın 435 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip. Yani bunu XRP ile çarptığımız zaman hemen hemen 7,5 dolarlık bir fiyat buradan bize çıkıyor. Hani benim düşüncem şu anlık olmasa da 3 ila 5 sene arasında bence bu fiyat hedefimizi koruyabiliriz. Aslında bunu söylememin temel sebebi Bank of America, American Express gibi büyük bankaların XRP kullanmaya başlamasıyla yayılan bir haberdi. Hani bence bu davalardan sonra işte ETF olaylarından sonra bir yükseliş yaşamışsa yine ilerleyen zamanlarda aynı şekilde performansını sergileyebileceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber şuna da dikkat edelim. Bakın biz dün Twitter hesabımızdan bir analiz paylaştık. Kısa vadede XRP tarafından bir düzeltme beklediğimizi sizlere duyurmuştuk. Peki bu düzeltme nasıl olacak? Arkadaşlar lütfen bu piyasanın yükselişine aldanmayın. Zamanında bize gerçekten biz yükselecek derken çok kötü düşüşler yaşadık. Düşecek, buradan kesin düşecek dediğimiz yerden gerçekten yüzdelik olarak kat ve kat daha da yukarıya gitti. Şu anda sizleri değerli takipçilerimizi buradan uyarıyorum. Bu 3 seviyeye dikkat edelim. Kısa vadede eğer long short işlemi arıyorsanız lütfen 3.27, 8 cent ve 3 dolar civarlarına dikkat edelim. Bunun daha da altı kapanışı gerçekten felakete yol açabilir kısa vadede. Yani burada dikkatli olmakta fayda var. Tabii ki sizlere güzel içerikler üretmenin peşindeyiz. Lütfen bizlere hem Twitter'dan hem de YouTube'dan destek olmayı unutmayın. Evet, bir videonun daha da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bizleri diğer hesaplardan takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi Simpsonların aslında insanlar tarafından bizleri kandırmak amacıyla ürettiği efsanelere lütfen inanmayalım. Tabii ki Simpsonların kripto hakkında bizlere vermiş olduğu kehanetleri var ama bu XRP'nin 589 dolara gideceği, yani profesyoneller buna inanmasa da yeni giren yatırımcılar maalesef ki bu olaylara kanıyor. Biz aslında bu videoda gerçekçi hedeflerimizi konuştuk. Umarım XRP yatırımcıları ilerleyen dönemlerde güzel kazançlar elde edip istediklerini alırlar. Evet, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.